Day I left, the weather it was dry.
Arkadaşlar Amine müzikli arabalara bindi.
The sun so hot I froze to death.
<laughs> Arabası çok güzel. Arkada bir maymun tutuyor Amine'yi.
Oh, Susanna, oh, don't you cry For I come from Alabama with my banjo on my knee.
Fatma Asel de sıra bekliyor. O da binecek. Değil mi anneciğim? Ay arabası çok şeker. Bir sürü hayvan var. Zürafa var, ayı var.
Aa, maymun.
I had a dream the other night when everything was I thought I saw Susanna coming down the hill.
Evet, minnak maymunlar. Tepede de küçük bir tırtıl. Amine güzel mi?
A buckwheat cake was in her mouth, a tear was in her eye.
Aa anne bak burada ayıcık var, tatlı mı tatlı.
It says, I'm coming from the south, Susanna, don't you cry.
Senden sonra sıra ablada, tamam mı?
Oh, Susanna, oh, don't you cry for me. For I'm going to Louisiana with my banjo on my knee.
Memlekete tatile gitmeden önce son bir kez böyle bir oyuncağa binmek istediler.
Yeah, oh, Susanna, oh, don't you cry for me.
Ben de tamam dedim.
For I'm going to Louisiana with my
Maymun bak
Saatler sonra Gaziantep'e gideceğiz.
banjo on my knee.
zürafaya sarılmış maymun.
Evet. Bitti mi Amine?
I am just a weary
Bitmemiş.
Anne buraya bak.
pilgrim, plodding through this world of sin.
Please come again.
Bitti. Hadi sıra abla da sen gel.
Hadi ben bineyim.
Gel ablayı da bindirelim. Hadi ablayı da bekleyelim gel. Ablamız büyüdü. Kendi parasını kendi atabilir. Hadi bakalım ablası. Fatma Asel büyümüşsün. <laughs> Sığmıyorsun, arabayı devireceksin. <laughs>
Hadi koyalım.
Para vereyim. Ama son dedim ya. Yardım edeyim mi? At paranı.
Anne. Hadi başla.
Niye çalışmadı?
Şu kare yaptım.
Nereye attın?
Şuraya.
Hayır. Buraya atılacaktı.
Anne ne yaptı?
Arkadaşlar parayı yanlış yere attığı için çalışmadı araba.
Anne bir daha.
Hepsini oraya mı attı?
Evet.
Nereye?
Buraya.
Ana.
Anne bir daha ver. Gidemedim.